Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar benim Discord sunucumu göstermek istiyorum. Siz de katılabilirsiniz. Beraber oyun oynayabilir, videolar çekebilir. Ee, istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Konuşabiliriz hatta. Ha, şu an arkadaşımla biz oynuyorduk. Asya Bir dakika arkadaşlar, ben bir, bir şey deyip geliyorum, bekle. Geldim arkadaşım. Şimdi bekle, bir şey yapıyorum dedim arkadaşlar. Discord sunucumun adı arkadaşlar şu. Asya Yazar. Altına da kodu yazıyor. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Beraber oyun oynayabilir. Mesela mesajlaşabiliriz. Ve konuşabiliriz de arkadaşlar. Çünkü Discord'un özelliği bu. Yani böyle telefon numarası falan hiç gerek yok. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hemen katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.